Evet, selam arkadaşlar. Şimdi bu testimizde rasyonel sayılarla ilgili, ondalıklı sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Şimdi burada ne diyor? Rasyonel sayıları arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu rasyonel sayıları sayı doğrusunu da göstereceğim. altı tam demiş. Şuraya sıfırımızı yazalım. altı tam sekiz bölü dokuz. Bakın altı ile yedi arasında bir sayıdır. altı tam sekiz bölü dokuz, altı ile yedi arasında bir sayıdır. Nerededir aşağı yukarıda? Şurayı dokuz parçaya bölersiniz. Şuradan dokuz ilerlersiniz. Buradadır. Bakın kaba taslak gösteriyorum. Çünkü bize arasındaki sayıları soruyor. Yani tam nokta atışı değerini bulmamıza, yerini bulmamıza gerek yok. Sonra geliyorum eksi iki tam bir bölü üçü. Bakın eksi bir burası. Eksiler daha çok karıştırılıyor. Eksi iki burası. Eksi üç burası. Bakın eksi iki tam bir bölü üç nerede olur arkadaşlar? Şurada. Bakın eksi iki tam olabilmiş. bir bölü üç daha gidecek bakın. Eksi bir tam, eksi iki tam olmuş. bir bölü üç daha gidecek. Burayı üç parçaya bölüyorum. Bir bütün arasını bir tık gidiyorum. İşte şurası. Peki bu iki değer arasındaki tam sayılar kimler bakın. Eksi iki, eksi bir, sıfır. Bakın yazıyorum. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar gidiyor. Bunların toplamı diyor. Toplarken şuna dikkat ediyorsun. Artı iki ile eksi iki birbirini götürür. Artı bir ile eksi bir birbirini götürür. Sıfırın toplamaya bir etkisi yoktur. Şunları toplayacaksınız. Yani bunları da toplarsanız yedi yaptı. yedi beş daha on iki. altı daha on sekiz yapıyor. Cevabımız on sekiz. Hemen diğer soruya geçelim. Ne demiş burada? İfadelerinde e, sembolü sayıyı temsil etmektedir. Tamam. Bakın şu kare bir sayıyı temsil ediyormuş. Verilen rasyonel ifadeler devirli ondalık sayı olarak gösterilememediğine göre, bakın gösterilemediğine göre diyor. Buraya dikkat. Yani devirli olarak gösterilemiyormuş. Yani sürekli tekrar etmiyormuş demek ki. Kare yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılabilir demiş. Şimdi bu tarz soruda şıklardan gideceksiniz arkadaşlar. sekiz şeklinde sekizden başlayalım. Şimdi sekiz olarak yazarsam yirmi dördü sekize böldüm ne oldu? üç çıktı. kırkı sekize böldüm ne oldu? beş çıktı. E bu direkt çıktı. E o zaman bunlar devirli ondalıklı sayı olarak gösterebilir miyim? E gösteremem. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? D şıkkı. Direkt çıktı. Peki diğerlerinde neden olmuyor? Bakın on biri mesela yazsanız buraya yirmi dördü on bire tam bir şekilde bölemezsiniz. Ee, çevirdiğinizde yirmi dördü on bire böldüğünüzde iki tam var bunun içinde. iki tam iki bölü on bir yapar. Bunu nasıl buluyorum? Bakın yirmi dördü on bire bölüyorum. iki tam yirmi iki çıkarttım. iki devam etmek için buraya sıfır, buraya virgül. yirmi içinde on bir kaç kere var? bir kere var. Bakın böyle devam edecek şimdi bu. dokuz, doksan, doksan için on bir kaç kere var?
sekiz, on sekiz çıkarttım. iki, yirmi, yirmi içinde bak gene on sekiz, on sekiz devam edecek. Yani devirli ondalıklı sayı olarak yazılıyor ama sürekli bunlarla uğraşmaya gerek var mı? Bence yok. Yani direkt mesela şıklara bakın. Yani tam çıkıyor mu? Tam denk geliyor mu? Ona dikkat ederek mesela yaparsanız daha sağlıklı olur zaman anlamında. Geldim buraya. A ve B demiş. İki basamaklı doğal sayıdır. üç buçuk sayısı A bölü B rasyonel sayısına eşittir. Tamam. Buna göre A artı B işleminin en küçük sonucu kaçtır? A ve B iki basamaklı sayılarmış. üç buçuk sayısı A bölü B rasyonel sayısına eşitmiş. Yani A bölü B kime eşit hocam? üç buçuğa eşit. Peki üç buçuğu rasyonel sayıya çevirirsek ne olur? yedi bölü iki. yedinin yarısı üç buçuk. İşleminin en küçük sonucunu istiyor. Bakın toplama işleminin en küçük sonucunu istiyor. O zaman ne yapacaksınız? A ve B iki basamaklı olmayacak mı? Bakın bunu şurada yapalım biraz. A ve B iki basamaklı sayı olacak. Ve değerini biz ne bulduk? yedi bölü iki bulduk. Ve A'nın ve B'nin toplamının en küçük olabilmesi için A'nın da küçük, B'nin de küçük olması lazım. Bunun için ne yapıyorum? Bakın iki ile genişlettim. on dört bölü dört. Bakın A'ya on dört diyebilirsin. B'ye dört diyebilirsin. A iki basamaklı olur ama B iki basamaklı olur mu? Bak dört demişim. Olmaz. O zaman biraz daha genişletiyorum. Kaç yapmam lazım bunu? Arkadaşlar beş ile genişletirseniz bakın. yedi kere beş otuz beş. beş kere iki on. Tam denk geliyor. E otuz beş, A'ya otuz beş dedim. B'ye on dedim. Topladım hocam. Kaç çıktı? kırk beş. otuz beş ile. Onu toplayın. Cevap ne oldu? kırk beş. Geçelim. Güzel bir soruydu. Şimdi geldik buraya. Ne diyor? Aşağıdaki sayı doğrusunda ardışık doğal sayılar arası eşit aralıklarla, evet, eşit aralıklarla ayrılmış. Buna göre seçeneklerde verilen ondalık gösterimlerden hangisi kutu yerinin kutu sayısına, yani kare sayısına en yakındır? Hmm. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şuraya dikkat edin. dört ile beş arası. Bunun tam değerini bulalım. dört olmuş, beş olamamış. Bir bütünü kaç parçaya bölmüş bakın. üç parçaya bölmüş. Yani dört tam. Paydası üç olacak. Pay kısmına ne yazacağız? iki. dört tam iki bölü üç. Şimdi bu dört tam iki bölü üçü arkadaşlar ne yapıyoruz? Dikkat edin. Virgüllü sayıya çevireceğiz. Şimdi şunun tüyosunu vereyim size. bir bölü üç arkadaşlar sıfır virgül üç devirliye eşit. iki bölü üç gördüğünüzde de sıfır virgül altı devirliye eşit. Yani şimdi bunu önceden yapılmış. Şimdi bir daha yapmanın bir anlamı yok. Bunları bilirseniz kafanız çok rahat eder. O zaman bu sayı ne olacak? dört virgül altı üstünde çizgi olacak. iki bölü üçten kaynaklı.
E o zaman değeri buysa buna yaklaşık olan kimdir hocam? Cevap ne oluyor o zaman? Denizli oluyor. Neden? Çünkü bak ne demişiz? Pardon. Ne demişiz bu soruda? dört virgül altı devirli demişiz. E bu nedir aynı zamanda? dört virgül bu şekilde gitmiyor mu? İlerlemiyor mu? Bakın dört virgül altmış altı dediğinizde altmış beş mi daha yakındır? Bakın altı şurada sıfır koyarsınız. altmış mı daha yakındır? kırk sekiz mi daha yakındır? Cevap ne olacak? Denizli. Bu soruya geldik. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi hem rasyonel hem de tam sayıdır demiş. Hemen bakalım. Kolay bir soru. altıyı üçe böldünüz. iki tam çıktı. Küsuratı yok hiç. on ikiyi ikiye böldünüz. altı çıktı. Yani eksi altı. yirmi dördü dokuza tam bir şekilde bölemiyorsunuz. Buna dikkat. yetmiş ikiyi on sekize böldünüz. dört çıktı. Hatta eksi dört eksiyi de artıya böldünüz. Eksi dört çıktı. E bunlardan hangisi? Bunlar hem hepsi rasyonel zaten. Hem rasyonel hem de tam sayı olan kaç tane bakın? üç tane. Geçelim diğer sorumuza. Evet vermiş. Tamam. Bunların değerini bulacağız. Bakın. Kare yerine ne yapacağız? Şimdi bakın matematikte her zaman bilinenden bilinmeyene gidilir. Bakın bilinen kısım burası. sekizi ikiye böldünüz dört, eksi dört. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? iki. Bakın sekizi ikiye böldünüz dört, eksi dört. Buraya geldik hocam. Burası ne olacak? sekiz. sekizi eksi ikiye böldünüz. Eksi dört. Bakın kare yerine ne gelecek? iki. Üçgen yerine ne gelecekmiş? sekiz. Kare yerine iki. Üçgen yerine sekiz. Pardon. Üçgen yerine, ha, kare yerine iki. Üçgen yerine sekiz. Bakın şurayı karıştırmayalım. Üçgen yerine sekiz gelecek. Kare yerine iki gelecek. Bunu işlemi yapacağız. sekizi ikiye böldüm hocam dört. sekizi iki ile çarptım on altı. dört bölü on altı nedir arkadaşlar? bir bölü dört. Cevabımız ne oldu? Bursa. Sonra geldik buraya. yüz altmış altı bölü yirmi sayısı sayı doğrusunda kare ile üçgen ardışık tam sayılar arasındadır. Buna göre kare çarpı üçgen işleminin sonucu kaçtır demiş. Hmm. Şimdi arkadaşlar sadeleştirmeleri yapsak yüz altmış altı bölü yirmi böldüm. Ne çıktı? sekiz tam altı bölü yirmi çıktı. Eksisi de var. Kimle kimin arasındadır bakın bu? Ee, eksi dokuz ile eksi sekiz arasındadır.
Eksi sekiz tam var. Eksi sekiz tamdan biraz daha ilerliyor. Ama nereye doğru ilerliyor? Negatif olduğu için sola doğru ilerliyor. Yani bunun pratikliğini şöyle zihninize canlandırmanız lazım. Eksi sekiz burası. Biraz da küsuratı var. Bu tarafa doğru ilerleyecek. Eksi sekiz ile eksi dokuz arasında. Neden bu tarafa doğru ilerliyor? Çünkü negatif sayı olduğu için sol tarafa doğru ilerliyor. Bunu bulduktan sonra eksi sekiz ile eksi dokuz arasında dedik. E, çarpıyorsunuz bunlar arkadaşlar. Ne çıkıyor? Artı yetmiş iki. Cevabımız bu. Geldik sekizinci soruya. Bakın bu ne demiş? Rasyonel sayı değildir demiş. Tamam. A artı B toplamı kaçtır diyor. Hmm, rasyonel sayı değil. A artı B toplamı kaçtır? Bakın şimdi. Buraya baktığımızda bu soruya rasyonel sayı değilse paydanın ne olması lazımdı arkadaşlar, hatırlayın. Sıfır olması lazım. Neden? Payda sıfır olursa rasyonel belirtmez çünkü. O zaman biz A'ya ne değeri veririz arkadaşlar? dört değeri verirsek dörtten dört çıktı sıfır. O zaman A dört için bu ifade rasyonel sayı olmuyor. Sonra geldim B'ye ne vermem lazım? Bakın B'ye de eksi üç vermeniz lazım. Neden? Bakın yaklaştırıyorum iyice. Şundan dolayı. Bakın burası eksi üç. Buranın da eksi B'nin de ne olması lazım? Artı üç olması lazım ki eksi üç artı üç birbirini götürsün sıfır olsun. Peki eksi B'nin artı üç olabilmesi için B'nin ne olması lazım? Eksi üç olması lazım. Neden? Eksi eksi ne yapıyor çünkü arkadaşlar? Artı yapıyor. Bundan dolayı B'den kendisinden ne gelmesi lazım? Eksi gelmesi lazım. Yani eksi üç. A'ya dört dedik. B'ye eksi üç dedik. Toplu hocam ne yaptı? dört eksi üç bir yaptı. Aha da cevabımız bu. Geldik bir sonraki sayfamıza. Birer rakamdır demiş. Rakam deyince aklınıza ne gelecek? sıfır, bir, iki nereye kadar? dokuza kadar. beş bölü sekiz rasyonel sayısı ondalık gösterimine eşit olduğuna göre demiş. Bakın beş bölü sekizi bu ondalık sayıya eşit. O zaman ben ne yapıyorum? beş bölü sekizi ne demiştik? Paydası sekiz ise bakın sekizi yüz yirmi beş ile çarparsanız ne olur? bin olur. Ve ondalıklı yazabiliriz. O zaman ben beş bölü sekizi arkadaşlar yüz yirmi beş ile genişletiyorum. Paydamız ne oldu? bin. yüz yirmi beşi beş ile çarpıyorum. beş yüz, altı yüz yirmi beş yaptı. Yani sıfır virgül altı yüz yirmi beş. Yani şurası altı yüz yirmi beş. Kare ne oldu? altı. Üçgen ne oldu? iki. Yıldız ne oldu? beş. Kareye baktım. altı yazdım. Üçgene iki yazdım. Yıldıza beş yazdım. beş eksi altı ile iki topla ne yaptı? sekiz. beş eksi sekiz ne yaptı hocam? Eksi üç. Cevabımız burada.
Geldim hocam buraya. Verilen sayı doğrusunda eksi iki ile eksi bir arası üç eş parçaya, eksi bir ile sıfır arası dört eş parçaya, sıfır ile bir arası iki eş parçaya, bir ile iki, hop böyle böyle anlatmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hmm. Şimdi geldim buraya. D demiş bir tam iki bölü üç. D'ye baktım. bir tam iki bölü üç. Doğru mudur hocam? Bakın bir ile iki arasında evet bir tamı var. bir ile iki arasını kaç parçaya bölmüş? üç parçaya bölmüş. Paydaya üç yazdık. Ne kadar ilerlemiş? iki ilerlemiş. Bu. Şimdi buraya geldik C'ye. Bakın tamı var mı? sıfır ile bir arasındaysa tam yok. sıfır ile bir arasını kaç parçaya bölmüş? iki parçaya bölmüş. Paydaya iki yazdım. Ne kadar ilerlemiş? bir ilerlemiş. Cevabım ne olacak? bir bölü iki. C de bir bölü iki doğru. Bakın şuraya geldim. sıfır ile eksi bir arasında da tam yoktur. Kaç parçaya bölmüş? bir, iki, üç, dört. Paydaya dört yazdım. Ne kadar ilerlemiş sıfırdan itibaren? iki ilerlemiş. Eksi iki bölü dört. Hocam eksi iki bölü dördü sadeleştirirseniz eksi bir bölü iki yapar. Bu da doğru. O zaman cevabımız ne oldu? D şıkkı. Aşağıdaki kesirlerden hangisi sıfır virgül üçe eşit değildir demiş. Hocam sıfır virgül üç demek üç bölü on demektir. E, üç bölü on eşit. Bakın bunu on ile genişletirseniz otuz bölü yüz yapar. E bu da eşit. otuz bölü yüzü bakın otuz bölü yüzü ikiye bölerseniz ne oldu? on beş bölü elli oldu. Hocam bu da ne oldu? Cevap ne oldu? Deniz. Geldim buraya. Aşağıdaki ondalık sayılardan hangisi sayı doğrusunda diğerlerine göre solda yer alır demiş. Şimdi hocam sayı doğrusunu düşünüyorsun. Evet. Sıfırımı koydum. Veya en solda yer alır demek ne demek? Küçük demek değil mi? Yani hangisi daha küçüktür demek istiyor. En küçüğü bulacağız. Onun için sayı doğrusunu yapmama gerek yok. Bakın dikkat edin. sıfır tam sıfır tam sıfır tam kıyaslarken buna dikkat ediyorsun. Hepsinde üç yüz seksen beş üç yüz seksen beş var mı? Var. Yani ilk üç basamakları hepsinin aynı. Bunda sıkıntı yok. O zaman nereye geliyorum? Bakın dördüncü basamağa geliyorum. Virgülün sağındaki dördüncü basamağa dikkat ediyorsun. Hocam burada hiçbir şey yazmadığı için ve devirli olmadığı için buraya sıfır koyabilirsin. İstediğin kadar sıfır atarsın oraya. Sıkıntı olmaz. Bakın burası seksen beş devirli. O zaman buraya ne gelecek ilk önce? Yani seksen beş gelecek de buraya ne gelecek? sekiz gelecek. Hatta seksen beşi yazalım, gene bir şey olmaz. Buraya ne gelecek hocam? beş gelecek. Buraya ne gelecek hocam? üç yüz seksen beş gelecek. Burası da beş beş devam edecek. Böyle böyle gidiyor. Şimdi bir sonraki basamağa geldim. Bak burada ne yazıyor? sıfır. Burada ne yazıyor? sekiz. Burada ne yazıyor? üç. Burada ne yazıyor? beş. E şimdi bunlara baktığınızda, çünkü diğerlerinin hepsi aynı bakın.
En baş kısım ilk dört sayı aynı. Dördüncü basamağa baktığımda en küçük olan hangisi oluyor? Bakın sıfır olan, yani cevap A şıkkı arkadaşlar. Şimdi bu sorumuza geldiğimizde ne yapıyoruz? A B bölü C D rasyonel sayıları sayı doğrusunda iki ile üç arasındaymış. Hemen bir sayı doğrusunda iki ile üç arasında dedik. Bakın şuradaki ifadeye dikkat ediyorsunuz. C bölü D kesrinin sayı doğrusundaki yeri A bölü B kesrinin sağındadır. Bakın A bölü B buradaysa C bölü D nerede olacak? Bu tarafta olacak, sağ tarafta. Yani C bölü D daha büyük olacak bakın. Daha büyük. Ve iki ile üç arasında olacak. Şimdi şıklardan gideceğiz mecburen. Şıklara baktığımızda iki bölü üç, iki ile pardon iki ile üç arasında diyor ya. iki bölü üç, iki ile üç arasında mı? Hayır. Bunu elersiniz. Bakın yedi bölü iki nedir? üç buçuktur. on biri ikiye bölün beş buçuktur. iki ile üç arasında oluyor mu? Hayır. Elediniz. Bakın beşin yarısı iki buçuk. Tamam. Bu nedir arkadaşlar? iki tam bir bölü üçe eşittir. Bunu nasıl buluyoruz? yediyi üçe böldünüz. iki tam altı çıkarttım bir. Evet şurası. Bakın ne demiştim size? bir bölü üç deyince sıfır virgül üç gelsin aklınıza. sıfır virgül altı üstü deyince iki bölü üç, yani iki bölü üç deyince de bu gelecek. O zaman bu ne oluyor? iki virgül üç üstünde devirli. E buna baktığımızda bakın evet burası daha büyüktür. iki buçuk daha büyüktür. iki virgül üç devirliye göre sağında mıdır? Evet sağındadır. O zaman cevabımız ne oluyor? C şıkkı. Geldik, devam ediyoruz. bir bölü on kesri, yani rasyonel sayısının ondalık gösterimi. Arkadaşlar çok kolay. Bakın. Tamı var mı zaten? Yok. sıfır tam sıfır virgül. Direkt biri buraya yazarsınız. Cevabı bulursunuz. sıfır tam onda bir. Geldik buraya. Ne demiş? yirmi üç bölü dokuz var mı yukarısı? Ha, yukarısı da var pardon. Rasyonel sayısı evet buna eşitmiş. A kaçtır diyor. Bakın bunu, bu ifadeyi kesre çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz? yirmi beş bölü bindir bu bakın. Pay kısmı bakın burada neydi? birdi. O zaman biz de burayı yukarıyı bir yapacağız pay kısmını. Onun için yirmi beşe bölüyorum. yirmi beş yirmi beşe böldüm bir. bini yirmi beşe bölerseniz arkadaşlar kırk çıkar. Yani şurada bini yirmi beşe bölün göreceksiniz kırk çıktığını. O açı cevabımız ne oluyor? C şıkkı.
Geliyorum bakın buraya. Ondalık gösterimini. Bakın bunları nasıl yapıyorsunuz? yirmi üçü direkt dokuza böleceksiniz. yirmi üçün içinde dokuz kaç kere var? iki kere var. on sekiz çıkarttım. beş. Devam edebilmek için buraya sıfır atıyorum. Bunun bedeli burada virgül. ellinin içinde dokuz kaç kere var? beş kere var. kırk beş çıkarttım. beş. Virgülden dolayı her çıkartmadan sonra bir sıfır hakkım var. Yine beş kere var. Bakın bu sürekli böyle örüntüye gelir. Devam edecek. Yani bu ne oluyor arkadaşlar? iki virgül beş üstünde çizgi. Geldik sorumuza. Herhalde son sorumuz. Okunuşu sıfır tam yüzde otuz iki. Bakın sıfır tam yüzde diyorsa virgülün sağında iki tane sayı olacak. otuz iki. Rasyonel sayısına karşılık gelen nedir? E bu nedir? otuz iki bölü yüz değil midir hocam? yüzde otuz iki. Sadeleştirelim. Şıklarda yok. İkisi de neye bölünür? dörde bölündü. sekiz bölü yirmi beş. E, o zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? C şıkkı. Evet, bu testimiz bitti mi? Bitmemiş. Pardon. Buraya geldik. Son sorumuz buradaymış. Devirli ondalık gösterimi olan, evet. Devirli ondalık gösterimde ise arkadaşlar bizim bir kuralımız vardı. Sayının tamamını yazıyorsunuz bakın baştan. Bunun kuralını anlatmıştık. Sayının tamamını yazdık. Kimi çıkartıyorum hocam? Devretmeyen. Devretmeyen kısım ne? bir. Sonra şu alt kısım virgülün sağına bakıyorsun. Devreden sayı kadar dokuz. Bir tane sayı devretmiş, bir tane dokuz. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? on bir bölü dokuz. Bakın bunun kuralına dikkatlice bakın. Kitapta da vermiş zaten. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da çok uzun tutmayalım. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.